Herkese merhaba. Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. Sınıf öğrencisiyim. Adım Muhammed Raşit Eşdemir. Okul numaram 2020 120 022. Bugün sizlerle elektronik devreler ve tasarım dersinin ödevini yapacağız. Ödevimiz yarı iletken teknolojisi kavramları, diyot yapısı ve ilgili kavramları açıklayınız. Proteus üzerinden kuracağınız devre üzerindeki diyot akım gerilim ilişkisini açıklayınız. Öncelikle yarı iletken teknolojisi kavramlarını açıklayalım. Yarı iletkenler bir malzemenin akım iletme yeteneğini malzemenin atomik yapısına bağlıdır. Çekirdeği çevreleyen elektronları yörünge konumları kabuk yani shell olarak adlandırılır. Her bir kabuk 2 çarpı n kare formülü ile belirtilen elektron sayısına sahiptir. En dıştaki kabuk yani şu valans kabuğu olarak adlandırılır. <clears throat> Yarı iletkenler belirgin elektriksel özellikleri olan kristal veya amorf katılardır. Tipik dirençler materyallerinde yüksek bir direnç göstermelerine rağmen dirençleri yalıtkanlar kadar yüksek değildir. Metallerin tam tersine dirençleri sıcaklık arttıkça azalır. Son olarak istenirse iletkenlik özellikleri, saflıkları doping adı verilen yöntem ile bozularak kolaylıkla değiştirilebilir. Doping yöntemi yarı iletken direncini düşürürken aynı zamanda katkılı yarı iletkenin farklı düzeyde katkı yapılmış noktalar arasında da yarı iletken birleşme noktaları oluşmasına olanak sağlar. Elektronlar, iyonlar ve elektron oyukları gibi yük taşıyıcıları da bu birleşme noktalarındaki davranışları diyotların transistörleri ve diğer tüm modern elektronik parçaların temelini oluşturur. Yarı iletken cihazlar akımın bir yönde daha kolay ilerlemesi, değiştirilebilir direnç ve ışığa sıcaklığa duyarlı gibi kullanışlı özelliklere sahiptir. Yarı iletken materyallerin elektriksel özellikleri doping yöntemi kullanarak elektrik alan veya ışık uygulanarak değiştirebildiğinden ötürü yarı iletkenlerde üretilen aletler devrede yükseltici, anahtar veya enerji dönüşüm elemanı olarak kullanılabilir. Yarı iletkenlerin özellikleri ile ilgili modern bilgi birikimi ve yük taşıyıcıların kristal kafes yapısındaki hareketlerini açıklamasının temelinde kuantum fiziğine dayanır. Doping kristal içindeki yük taşıyıcıların sayısını etkili bir biçimde artırır. Katkılı bir kristal eğer çoğunlukla serbest oyuklar içeriyorsa P tipi kristal olarak adlandırılırken, eğer çoğunlukla serbest elektron içeriyorsa N tipi kristal olarak adlandırılır. Elektronik cihazlarda kullanılan yarı iletken malzemeler P ve N tipi katkı maddelerin yoğunluğunun dikkatlice kontrol edilmesi için kesin koşullar altında doping işleme tabi tutulurlar.
Bir tek yarı iletken kristali birden fazla N veya P tipi alana sahip olabilir ve bu alanlar arasında oluşan PN bağlantıları yarı iletkenlerin kullanışlı elektronik özelliklerinin oluşmasını sağlar. Birçok bileşik ve saf elementte yarı iletken özellikleri göstermesine karşın silikon, germanyum veya galyum bileşikleri elektronik cihazlarda en yaygın olarak kullanılırlar. Yarı iletkenler germanyum, silisyum, selenyum gibi elementler olabildiği gibi bakır, oksit, galyum, arsenik, indiyum, fosfor, kurşun, sülfür gibi bileşikler de olabilir. Şimdi gelelim N ve P tipi yarı iletkenlere. N tipi yarı iletken oluşturmak için silisyum yapıya antimon, arsenik, fosfor gibi 5 valans elektronlu katkılama atomları katılır. P tipi yarı iletken oluşturmak için silisyum yapıya boron, galyum, indiyum gibi 3 valans elektronlu katkılama atomları atılır. Şimdi N tipi yarı iletken yapıda yapıya katılan ve elektron vererek pozitif yüklenen katılama atomların döner iyonları olarak tanımlanır. Bu yapıda çoğunlukla akım taşıyıcıları elektronlar, azınlık olarak taşıyıcılar ise oyuklardır. P tipi de tam tersi. Buna alan katkılama atomları akseptör iyonları olarak tanımlanır. Bu yapıda çoğunlukla akım taşıyıcıları oyuklar, azınlık akım taşıyıcıları ise elektronlardır. Şimdi diyotlara gelelim. Şimdi diyot yalnızca bir yönden akım geçiren devre elemanıdır. Bu bir yöndeki dirençleri ihmal edilebilecek kadar küçük, öbür yöndeki dirençler ise çok büyük olan elemanlardır. Direncin küçük olduğu yöne doğru yön veya iletim yönü, büyük olduğu yön ters yön veya tıkama yönü denir. Diyot sembolü akım geçiş yönünü gösteren bir ok şeklindedir. Ayrıca diyotun uçları pozitif ve negatif işaretler olarak bilinir. Artı ucuna anot, eksi ucuna katot denir. Diyodun anoduna gerilim kaynağının pozitif artı kutbu, katoduna kaynağın negatif eksi kutbu gelecek şekilde gerilim uygulandığında diyot iletime geçer. Burada diyotun akım formülü var. İşte diyot akım ters doyum akım çarpı E üzeri ileri yön gerilim çarpı katsayı bölü idealik katsayısı çarpı ısıl gerilim eksi 1 şeklinde. Tabi bir diyotun 3 çalışma durumu vardır. Ön gerilimsiz, ileri ön gerilimli, ters ön gerilimli. Ön gerilimsiz dışarıdan bir gerilim uygulanmaz. Volt 0. Herhangi bir akım oluşmaz. Akım 0. En az miktarda boşluk bölgesi vardır. Ters ön gerilim PN jonksiyonuna ters yönde harici bir gerilim uygulanır. Ters polarlama boşluk bölgesinin genişlemesi neden olur. N tipi maddedeki elektronlar pozitif uca doğru hareketlendirilir. N tiptekiler pozitif. P tipteki maddelerdeki oyuklar negatif uca. Şurada gördüğümüz gibi negatif. Oyuklar negatif uca. Elektronlar pozitif uca.
İleri ön gerilim PN jonksiyonuna P ve N katmanlarıyla aynı yönde harici bir gerilim uygulanır. Aynı yönde. İleri polarlama boşluk bölgesinin daralmasına neden olur. Elektronlar ve oyuklar PN jonksiyonuna doğru iletilir. Elektronlar ve oyuklar PN jonksiyonunu geçecek kadar yeterli enerjiye sahip olurlar. Peki diyotun sıcaklık etkisi? Sıcaklık arttıkça diyottaki enerji artar. İleri polarlama durumu için gerekli olan ileri öngörülüm değeri düşürür. Ters polarlama durumunda ters yön akım değerini yükseltir. Maksimum ters polarlama çığ gerilimi artırır. Germanyum diyotlar sıcaklık değişmelerine silisyum diyotlara göre daha duyarlıdır. Zaten sıcaklığı biraz sonra daha ayrıntılı okuyacağım. Şimdi gelelim diyotun karakteristik eğrisi. Şu grafikte. Şimdi grafikte doğrultmaç diyotlarının doğru ve ters polarlama durumundaki karakteristik eğrisi gösterilmektedir. Bu grafikte iletim bölgesi diyotun doğru polarlama durumunda olduğu bölgedir. Grafikte görüldüğü gibi doğru polarlama durumunda diyota uygulanan voltaj belli bir değeri aştıktan sonra diyot iletime geçmektedir. Bunun nedeni diyotun yapımında kullanılan maddelerin bileşim yüzeyinde oluşan gerilim setidir. Bu voltaj değeri eşik gerilim denir. Şimdi biz bunu Proteus'ta daha iyi görelim. Şimdi Proteus'a ben çizdim. Burada bir tane diyotumuz var. Burada bir tane direncimiz var. Gerilim gelmesi için gerilim kaynağımız var. Şimdi gelelim biz DC sweep ekleyelim. Şu şekilde. Bunu az daha büyüteyim. Ben burada değişkene V diyeyim. Space'e bastığım zaman evet. Şimdi ne demiştik? Bir eşik değerimiz var. Gördüğümüz gibi 0 iken 500, 550, 600, 650, 700 arasında bir eşik değeri aştıktan sonra akım akışı sağlanıyor. Bir daha okuyalım orayı. Gelelim. Bölgesidir. Grafikte görüldüğü gibi doğru polarlama durumunda diyota uygulanan voltaj belli bir değeri aştıktan sonra, yani belli bir değeri aştıktan sonra şu değeri diyor. Tam bu nokta.
aştıktan sonra diyot iletime geçmektedir. Bunun nedeni diyotun yapımında kullanılan maddelerin bileşim yüzeyinde oluşan gerilim setidir. Bu voltaj değerine eşik gerilim denir. Şimdi eşik gerilim germanyumda yapılan diyotlar için yaklaşık 0,2-0,3 volt, silisyumdan yapılan diyotlar için ise yaklaşık 0,6-0,7 volt değerindedir. Eşik gerilimi diyotun çalıştırıldığı sıcaklığa göre de miktar değişebilir. Örneğin germanyum diyotu 25 santigrat derecede çalıştırıldığında 0,2 volt, 60 santigrat derecede çalıştırıldığında 0,1 volt eşik gerilime sahiptir. Diyotların sıcaklığı arttıkça karakteristik özellikleri değiştirildiğinde germanyum diyotlarının sıcaklığı 90 santigrat dereceyi, silisyum diyotlarının sıcaklığı ise 175 santigrat dereceyi geçmemelidir. Yoksa geçerse diyot çalışmaz. Diyotların sıcaklık üzerinde geçen akıma doğru orantılı olarak artar. Her diyot kendisi için belirtilen akım değerine güvenli olarak çalışır. Şimdi diyotların <clears throat> ters polarlama durumunda diyota uygulanan gerilim belli bir seviyeye gelinceye kadar diyot yalıtımdadır. Diyot yalıtımda iken üzerinden sadece çok düşük miktarda sızıntı akımı geçmektedir. Diyota uygulanan gerilim değeri belli seviyenin üzerine çıktığında ise diyot bozulur ve yalıtkan özelliğini yitirir. Bunun nedeni uygulanan gerilimin arttırılmasıyla serbest elektronlara verilen enerjinin artırılması ve böylece pek çok elektronun valans bandında iletkenlik bandına atlayarak diyot üzerinden geçen akımın yükselmesidir. Şu şekilde görüldüğü gibi. Diyotun kırılma, bozulma noktası bu nokta. Diyodun iletimi olduğu bölge 0,2 ile 0,7 volt arası. İdeal diyot doğru polarlama durumunda direkt iletime geçen eşik gerilimi bulunmayan diyottur. Gerçekte böyle bir diyot mümkün değildir. İdeal diyot bir devredeki bir anahtar gibi düşünülebilir. Bu durumda diyot polarlamadayken kapalı anahtar, ters polarlamadayken açık anahtar görevi görür. İdeal diyot bir devredeki bir anahtar gibi düşünülebilir. Bu durumda doğru polarlamadayken kapalı anahtar, ters polarlamadayken açık anahtar görevi görür. Şimdi Proteus'umuza bir daha gelelim. Dedik ki bir diyotumuz, bir direncimiz var. Burada bir eşik değerimizi geçtikten sonra, yani sabit olarak geliyor, 0 olarak geliyor. Yani 500'e hatta 450 ile 700 arasında eşik değerini geçtikten sonra üzerinden akım geçmeye başlıyor. Evet, her şeyi anlattık herhalde. Evet, ödevimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.